Merhaba, ben Doktor Çağlar Sakin. Bugün sizlere diş hekimliğinde splint kavramından bahsedeceğim. İki tür splint vardır. İki farklı videoda bunları anlatacağım. Splint denilince diş hekimlerinin aklına gelen ilk şey şudur. Diş eti ya da kemik problemi olan dişlerde dişler sallanmaya başladığında dişleri birbirine splintleyerek onların bir arada durmasını sağlarız ve daha sıkı bir şekilde ağızda kalmalarını sağlayabiliriz. Tabii ki dişleri splintleyerek birbirine bağlamayı tercih ettiğimiz bazı durumlar vardır. Örneğin travma sonucu dişlerin yerinden çıkması gibi ya da diş eti çekildiği ve kemik çok eridiği için sallanan dişlerin birbirine splintlenerek daha sabit kalabilmeleri gibi. Buradaki splintin amacı dişleri birbirine bağlamak, birbirlerinden destek almalarını sağlamak ve bu sayede ağızda daha uzun süre dişleri tutabilmek. Splint denilince akla ikinci bir unsur daha geliyor. Bu da diş sıkma alışkanlıklarında kullanılan gece splintleri. Bunların farklı farklı türleri var. Bunları da splint videolarımın ikincisinde sizlerle paylaşacağım.